Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulillahil emin ve alihi tayyibin ve ehli beytihi tahirin ve ashabihil muntecebin ve ümmeti ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşler, Ecrumiye meşhur nahivde çok özet bir kitap. Ecrumiye kitabının güzel bir şerhi var elimizde. Tebsidul Ecrumiye, yani Ecrumiye'nin geniş bir şerhi manasında bir kitap. Ee, bu kitabı inşallah bu kitaptan nahiv derslerini sizlerle paylaşacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşler, Ecrumiye şerhi nahiv derslerimizin birinci konusu Arapçada faydalı kelam. Faydalı kelamdan şunu kastediyor müellif. Diyor ki bir kelimeyi, bir e, terkibi, bir cümleyi okuduğumuz zaman bir anlam, tam bir anlam çıkartabiliyorsak, tam bir sonuca varabiliyor isek bu kelam faydalı kelamdır. Eğer herhangi bir sonuç çıkmıyor ise e, bu faydasız bir kelamdır. El-lafzul müfidu ve gayrul müfid. Faydalı lafız yani e, kelam ve gayrul müfid, faydasız kelam. Örneklerde iki sütunumuz var. Elif sütunu ve B sütunu. Elif sütununda tefetteha açtı, yeksuru çoğalıyor, hücretü dirase ders odası, enneharu fis sayf yazın gündüz vakti, in testekim eğer doğru olursan. Evet. İze şeribte ma'en ekira su içersen diye tamamlanmamış bir cümle. Hemen karşısında örneklerin tefetteha, tefetteha zehru, tefetteha zehru çiçek açtı. Bu işte e, tam bir ifade, faydalı bir ifade. Çünkü buradan ne yapıyoruz kardeşler? Buradan bir sonuca ne yapabiliyoruz? Varabiliyoruz. Yeksuru çoğalıyor ifadesine yeksurul metaru şitaen, kışın yağmur çoğalıyor şeklinde bir örnek vermiş. Bu da nedir? Tam bir ifadedir.
Hücretü diraseti sıhhiyetün, sağlıklıdır. Ders odası, yani ders odası sağlıklıdır İfadesi de yine faydalı bir ifade. Neden? Çünkü bir sonuca varabiliyoruz. Zihinsel anlamda düşündüğümüz zaman bir sonuç çıkartabiliyoruz. Evet. Dolayısıyla kelam faydalı bir kelamdır. Enneharu enneharu fissayf diye kesik, eksik bir ifade vermişti. Faydasız bir cümle vermişti. Bunu faydalı cümle yapmış. Demiş ki enneharu gündüzler fissayfi yaz mevsiminde tavilun uzun olur. Dolayısıyla bu da faydalı bir kelam olmuş olur kardeşler. İn testekim, eğer doğru olursan, devamı gelmemiş, faydasız bir cümle. Çünkü eksik bir cümle. Çünkü herhangi bir mana çıkartamıyoruz. İn testekim, eğer doğru olursan, yehterimken nasu, insanlar sana ne yapar? İhtiram, hürmet gösterir. Evet. İzâ şeribte ma'en akira, yani pis kirli su içersen ne olur? Merista, yani hastalanırsın. Evet, bu şekilde faydasız lafız ve faydalı lafza ne yaptık? Örnek vermiş olduk. Hülasa, sonuç olarak kardeşler, yengasimul lafzu ila kısmeyni. Lafız Arapçada kelam iki kısma ayrılır. Bir mana çıkartılıp çıkartılmaması açısından iki kısma ayrılır. Bir, lafzun mufidun ki lafz-ı müfid, faydalı lafız dediğimiz ifadeleri dinlediğimiz zaman biz ne yaparız? Ya da okuduğumuz zaman bir sonuç çıkartırız. Ve huvellezî yeterakkebu min kelimeteyni ev ekser. İki ya da daha fazla kelimeden e, oluşur ve yufidu ma'nen kamilen. Tam bir mana, anlam ifade eder. İkinci, e, dinlediğimiz ya da okuduğumuz zaman anlaşılması bakımından kelam da gayrı müfid. Gayrı müfid kelam türüydü. Ve huvellezî, böyle kelamı da la yufi, böyle kelam da la yufidu ma'nen kamilen, tam bir mana ifade etmez. Ve la yuhsinu sükutu aleyh. Durmak güzel olmaz. Yani e, mesela kestirip atıyor hiçbir şey anlaşılmadan. Dolayısıyla bu buna benziyor. Evet. Gale İbnu Ecurrum fil Ecrumiyeti. E, müellif Ecrumiye metnini yazarı İbn Ecurrum Ecrumiye de şöyle demiştir bu konuyla ilgili. El kelamu, kelam, huvel lafzul mürekkep, o bir, iki ya da daha fazla kelimeden bir araya gelmiştir. El müfidu bil vaz'i, bir fayda ifade etmek için vaz edilmiştir, konulmuştur arkadaşlar. Evet.
Bu dersimizin böylece sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki ünitede buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.